Sahneler çok iyiymiş ha.
Abi inanılmaz kamera geçişleri var şu an.
Birader.
Of. Oo, inanılmaz.
<laughs> Çok güzel lan.
Abi. Of.
İşte bu da buradayımı seviyorum da. İşte farkı böyle ufak detaylarda yaratıyor.
Patronun bir patron olduğunu, rap'in kralı olduğunu anladım yani ben şu an.
Senaryo da çok iyi yazılmış. Aa, hasta kaldım ya.
Oo. Beat çok iyi be. Helal olsun. Ustalık. Ustalık eseri.
Yanıyorum hala. Bu kalbimi yangın telaşından kurtar beni dünya. Yanıyorum hala. Geleceksen gel, bıraktığın yerde bekliyorum hala.
Eyvallah birader.
Eyvallah, duygusal şarkıydı. Bir, hafif bir şey tripteyken dinliyordum. iki bin kaç? on yedi aynen.
Merhaba rap severler.
Merhaba dostlar.
Tupac'tır'a hoş geldiniz.
Tupac Tör. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de dahil.
Sen de mi hoş geldin?
Ben de hoş gel gelmeyeyim mi artık hoş? Geleyim değil mi?
Sen hoş geldiysen ben de hoş geldim.
Sen de hoş geldin. Merhaba.
İyi bakalım.
Sizinle tanışmış mıydık daha önce?
Bugün dostlar oldukça iddialı şarkılar var. Oldukça konuşulacak, konuşulacağını düşündüğüm parçalar var.
Kendinden söz ettiren
Kendinden söz ettirecek parçalar var. Patron King of Rap albümün de ismini taşıyan şarkıyla başlayacağız. Oldukça iddialı bir isim. Yani rap'in kralı, çok büyük bir isim.
benim hissi veriyor.
Yani gerçekten zaten patronun ismi de çok iddialı. Patron ismi. Yani bir şeyin patronu varsa onun üstü yoktur.
Aynen öyle.
Yani e, zaten ismini de çok iddialı buluyorum ben patronun. King of Rap de oldukça iddialı, ciddi iddialı.
Ama bir yönden de iyi mesela, çıtayı oraya koydun mu altından kalkabilecek mi kalkamayacak mı? Beklenti yaratması da iyi. İyi veya kötü.
Ya beklenti yaratıyor ama çok büyük bir beklenti. O, o, özellikle mesela ben kendi adıma konuşayım.
Aynen.
O kadar büyük bir isim ki King of Rap. Yani şeye eminim yani. Yani benim bu isimden beklentimi karşılamayacağına yüzde yüz eminim.
Ha.
Nasıl bir parça olup olmadığını bilmiyorum. Sadece çok ufak bir kesitine baktık. Ama çok fazla büyük bir isim olduğu için ben bir tık ön yargım var yani. Ama izleyip göreceğiz hep beraber. O zaman daha fazla uzatmadan.
Ama aklıma bir cümle geldi. Biri kendine king demeyecek, demeyecek, dedirtecek.
Neydi o? Kim söylüyordu onu?
Defkhan.
Efkan. Kime?
iki bin introda söylüyordu galiba. Kime? Patrona.
Patrona.
<laughs> Tabii iki bin on sekizden gönderme yapıyor.
Yıllar önce. Allah Allah.
Uzay zamanda tabii.
Ciddi misin?
Yok be birader.
<laughs> Kime?
<laughs> O zaman kime? Norm Ender'e söylüyordu değil mi? King is back, Komisyon Aura kaç?
Ha.
iki bin on yedi çıktı. Aynen, o da on sekiz, ona göndermedir. Öyle hatırlıyorum.
Mekanın sahibine mi?
Yok, o da çıkmamıştık o zaman.
Hayır, mekanın sahibi derken Norm Ender'den bahsediyorum.
Ha, The mekanın sahibi.
The. Ha.
Ha, mekanın sahibi de mekan ortada ne mekan kaldı ne sahip kaldı bile.
Ha. Mekanın sahibi kim anasını satayım? Herkes herkes kendi kafasına göre mekanın sahibi belirlemiş kendini. Bilmiyorum abi, ben bu rap işlerinden anlamıyorum. Vallahi bak siz siz kafanıza göre şey yapın. O zaman şarkıya geçebiliriz.
Hey, dinle. Dinle. Gençliğimi bıraktım sevdiklerimde. Rüzgarlara yaslandım elim cebimde. İstemezdin olmak benim yerimde. İstemezdim olmak senin yerinde. Yıkıldı dünyam ellerinde. Geleceğim kızgın elim belinde. Günün birinde
Sahneler çok iyiymiş ha.
Abi e, inanılmaz kamera geçişleri var şu an.
Birader.
Biraz daha beklemek istedim, sabrettim.
Bu peki şey kamera dönüyor ya.
Oo, King of Rap yazıyor şeyde.
Gazetede mi?
Efsane, çok iyi.
Takla atıyor ya.
Aha.
O şey mi? Transition gibi bir efekt mi? Yoksa kamera çevirmiyorlar gibi geldi bana çünkü.
Bence kameraya çeviriyorlar. Bana öyle geldi.
Allah Allah.
Aynen.
Neyle çevirecek ki ama? Jimmy Jib'le falan olmaz.
Hiçbir fikrim yok. Neyle çevirdiklerini bilmiyorum yani. Ama güzel duruyor klip klip şu an.
O kırmızı ceketi de bayağı iyiydi ya.
Gazete detayı da çok iyi şu an.
Kırmızı cekette arkada kırmızı ışıkla falan o sahne bayağı iyiydi.
Aynen.
Ama patronun <laughs> şeyi beni yoruyor bile. Kıyafetleri biraz yoruyor.
Ne gibi?
Hani Gafta falan vardı. Sonuncu kesin klibinde. Çok böyle böyle mafya babası gibi giyinmeye çalışıyor. Yani Ruski mafya olur ya.
He.
Ama şey hani daha solist gibi oluyor. Sanat müziği solisti gibi, <laughs> anladın mı?
<laughs> Solist.
Yani yakışık o kıyafetleri ben yakıştırmıyorum. Çok iddialı abartılı kürkler, mükler falan filan.
He.
Çok böyle şey şaşalı duruyor yani.
Adam boss. İşte boss.
Ama o bosluk o bosluk değil.
<laughs> İyi bakalım. Ba- Başlatıyorum.
Hadi bakalım.
kapına kadar gelince istemezdim olmak senin yerinde. Çaba hep boşuna mı? Olamam yalana dolana kur. Kalmadı dolana kur. Bütün ovada buz ve komada puş. Bunu sopala dur sanki Obama boz. Kafanız geldi sen odana koş. Ortamı kovala topuna sok. Kokuna boş sen sokuna koş. O kokudan hoş. Türkçe rap denince benim siz bakın. Bunu da tartışmak anlamsız yazık bir payın ve mantığına atarım kazık. Yer taşaklı yanımda taşıksız kalır. Ortamın sonunda kalmadı tadı. Bu yılların bedeli kralın tacı. Ezildi elimde yılanın başı bak yapıştı elime rap kırbaç.
Of.
Aslanla çıktı.
Abi çok güzel efsane geçişler var.
Şu aksa bak.
Ne kadar çok güzel konuşamadım. Çok fazla görüntü koymuşlar.
Hı.
Kamera inerken bir sürü araba değişimi vardı orada. Arabanın rengini mi değiştirerek yaptılar yoksa farklı farklı arabalarda kamerayı mı çektiler bilmiyorum ama çok iyiymiş o.
Şey çok motorların geçtiği yer kötüydü biraz.
Ben beğendim orayı ya. Bayağı iyiydi bence.
Yani şey V F X mi diyorlar? V F X oldu çok belli.
Gerçek değil tabii o motorlar. Belli oluyordu aynen ama sevdim ben.
Yo yani doku olarak tatlı durmuyor yani biraz. Oyun vari duruyor.
Ha tabii aynen. Yani bir tık
doksanlar oyun gibi, Atari oyunu gibi yani.
aynen aynen olabilir aynen. Ee, bu Flex'e girdiği yer var ya, orada da bir tık şeyi hissetmeye başladım. King of Rap şarkısını yaraşır bir hırçınlık ve sertlik vardı.
Evet.
Zaten bunu istiyorum yani bu şarkıdan ben şu an.
Ya bir rap god beklemiyorsun ama hani biraz rap aksın diyorsun.
Ya Rap God bekleme.
Aç musluğu artık, aç musluğu.
Aynen.
<laughs> Susadım susadım.
Rap God bekleme zaten.
Hadi artık.
Aynen aynen.
Bir sırtlağından tırsmam, bıçaklar Sırtımda pençe tırpağından bozma. Kucağımda yosma, gırtlağımda soslar. Posta posta posta, üç şarkı sonra yoklar. Hadi biraz ajitasyona gerek başına. Gider olma başıma, kaşınma.
God.
Taş gibi puzzle'lar, taşlı ve can olan kafa yine bazuka. Hepsi X, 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 X.
Of. Oo, inanılmaz.
Bu arada keçi detayı da iyiydi ha.
Keçi de çok iyiydi bu arada. GOAT.
Ama <laughs> it was of all time.
Great, greatest of all time.
Keçi deyince benim aklıma sadece şey geliyor ya. Michael Jordan geliyor.
Michael Jordan mı?
Keçiyle o bağdaşıyor bende. Hani şey tartışmasına girmeyelim. LeBron mu Michael mı GOAT?
<laughs> Şu an,
Ondan tüm dünya çıkamıyor ondan da. Hani şey manasında LeBron'u GOAT'la özdeştirmiyorlar.
şu an onu konuşmuyorum aynen.
Keçi olarak hayvanla. Ama Michael'ı çok özdeşleştiriyorlar ya.
Ama LeBron'u da bayağı koyuyorlar ya.
Hayır, ona da GOAT diyorlar. Keçi ve LeBron şey mimi falan çok az görüyor.
Ha evet.
Yan yana, o yüzden.
Evet. Aynen.
Alex Caruso'yu daha çok görmüşümdür.
<laughs> Bu arada Michael Jackson da GOAT.
<laughs> GOAT'tur ya adam. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçı o mudur?
Keçi yani. Sanatçı derken?
Şarkıcı.
Evet.
Yani şarkı sanatçısı.
Kesinlikle. Bence öyle. Yani ke- keçi. Keçinin keçisi yani o.
Keçinin keçisi. Tüm mesela müzik tarihi, hani şey yayınlanabilir müzik tarihi. İşte plaklar vesaireler bilmem neler en başından aldığın zaman en büyük isim herhalde Michael Jackson. Satış rakamlarında belki geçen vesaire vardır ama onun büyüklüğüne erişmiş kimse yok herhalde.
Kesinlikle. Ya satış olarak mesela tam hakim değilim o rakamlara ama Michael Jackson zamanla deli dehşet satmış. Bence onun satışlarını geçecek de fazla birisi de yoktur yani.
Oğlum mesela şu anki dinlenilliği var ya, yani stream olarak sayı vesaire.
Hı hı.
Onu al yüze böl, yüz ayrı sanatçı eder, anladın mı?
Evet.
Ve herkes para kazanır yani.
Evet. Aynen aynen. Herkes kazanır.
Çok dehşet rakamlar.
Geçinir yani bir şekilde.
Ha, öyle bir sürü grup var hani atıyorum şeylerde.
Hı hı.
Beatles'lar falan filan, onlar da öldüler mi lan Beatles?
Beatles ya belki içlerinden birisi ölmüştür de herkes ölmemiştir yani.
John Lennon, John Lennon öldü diye hatırlıyorum da. <laughs> John Lennon öldü.
<laughs>
Sanki bir kişi mi yaşıyor, iki kişi mi yaşıyor? Infom yok şeye dair. Beatles'a dair.
Beatles ben de pek bilmiyorum. Yani Beatles'ı çok az dinledim şu hayatta. Pek bana hitap etmiyor.
Şeyin yani siktir et zaten.
Yani yani.
<laughs> Hani
Hepsi X, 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 X. Gençliğimi bıraktım sevdiklerimde. Rüzgarlara yaslandım elim cebimde. İstemezdin olmak benim yerimde. İstemezdim olmak senin yerinde. Yıkıldı dünyam ellerinde. Geleceğim kızgın eli belinde. Günün birinde kapına kadar gelince istemezdim olmak senin yerinde. İstemezdim olmak senin yerinde. İstemezdim olmak senin yerinde.
N F T detayı efsane. Patronun N F T'si satılıyor. Haberlere çıkıyor sonra orada.
N F T bir ara biz de koşturduk.
N F T'de biz de koştuk.
<laughs> Ama patladı sonra, nasıl olacak?
Vurgunu yapamadık N F T'de.
Vurgunu yapamadık.
Bir şeyler yaptık ama vurgunu yapamadık.
Ben bile kolektör olduysam birader.
O işin boku çıkmıştır diyebilir miyiz?
Harbi boku çıkmıştır ya. <laughs> Bir de iki bin yirmi iki değil mi o zaman? Aynen.
yirmi bir.
Kolektif muhabbetleri o zaman yirmi bir değildi lan.
yirmi birde başlıyor, yirmi ikiye kadar sürüyor.
Yo yo bizim yaptığımız, benim dahil olduğum.
İnan hatırlamıyorum.
iki bin yirmi iki ya. Öyle hatırlıyorum.
Yani ben yirmi birde de yapıyordum. Galiba sen yirmi ikide katıldın. Kolektör. Koleksiyoncu. Toplayıcı.
Tezos'tan mıydı? Bir tanesi vardı.
Tezos. Tezos.
Tezos tırttı değil mi o?
Sırt. bir iki dolar falan. Belki bazen doların altında üç beş dolar falan. Neyse siktir et onu da. Abi klip dehşet gidiyor. Beat de çok iyi şu an.
Şu ana kadar her şey akıyor ya.
Ve patronun şu an flow'una da bayıldım. Bayağı iyi gidiyor yani şu an. Nakarat, yani nakarattaki ben şeyi sevmedim sadece. E, nameleri. Yani patrona name yakıştırmıyorum. Ses karakterine yakışmadığını düşünüyorum.
Ya şey yapmak istiyor. Nakaratta şarkıyı düşüreyim. Verse'ler olduğundan daha yüksek görünsün.
İstiyor. Aynen.
Daha rap vari dursun istiyor ama aksine de ben de nakaratta çıksın istiyorum şarkı.
Aynen.
Hani verse'ler mesela bir yere gitsin, nakaratta tırmansın, tekrar verse'e insin falan. Onu yapmıyor ama. O bir tercih meselesi, bir şey diyemiyorum.
O onu flex'te yukarı çıkarmayı seviyor.
Hı hı.
Okey, o da çok güzel. Zaten hani dediğim gibi flow'ları çok iyi. E, nakarat da kötü değil bu arada. Sadece patronun ses karakterine ben o tarz nameleri yakıştırmıyorum pek. Bu arada kilo vermek aşırı yakışmış adama.
Yakışmış ve yakışıklı olmuş adam.
Çok yakışıklı olmuş, çok karizma olmuş yani.
Böyle devam ya. Bir de şeyde tam boss duruyor.
Vallahi yani bir, bir insan bu kadar değişir.
Ne yaka? Polo yaka bir şey vardı ya.
He.
Beyaz tişört.
Aha.
Golf vibe'ı veriyor biraz.
Bu şu anki sahnede bile diyebilirim onu.
Golf tut işte. Keçiyi tutarken orada atletik duruyor bir de.
Evet evet.
Bir de şey yani her an golf oynamaya hazır duruyor. Hem zengin şey duruyor.
Zengin imajı, patron imajı.
Atletik duruyor. Tam boss.
Ethereum'dan e, bayağı bir parayı vuruyordu zaten.
Parayı <laughs> vurmuş.
altı yüz bilmem kaç Ethereum'a satıyordu, satılıyordu patronun N F T'si. Sonra haberlere çıkıyor falan. İnanılmaz detaylı gidiyor şu an klip. Devamını merak ettim açıkçası.
Bu arada burası şeymiş. Kapalı alan sanmıştım. Açık bir alan sanki. Arkada bir yer, ışıklar falan var.
Aynen. Açık bir alanda olduğunu hissetmiştim ben. Neyse.
İstemezdim olmak senin yerinde. Ödemedim bedelini eyvah. Benim canım yansa kimse inanmaz. Göremedim ecelimi eyvah.
<laughs> Çok güzel lan.
Abi. Çok iyi ya.
IŞİD gibi ha.
Ha?
<laughs> IŞİD, ISIS.
Ya bir terör örgütü gibi bir şey kurmuş burada şu an patron. Hayır, örgüt kurmuş.
İyi.
O örgütün ismi King of Rap.
İnfaz ediyor birini.
Bir infaz durumu söz konusu.
Ama kimi? Kimi infaz ediyor? Patron kimi infaz ediyor?
Kim ne diyor acaba?
Birazdan. Az sonra.
Gerçekten merak ettim. Acaba hani kimi kastediyor? Metafor kim yani o oradaki? Çok ilginç.
Ama bayağıdır şey böyle çatıştığı şey yaptığı biri yok ya.
Çok ilginç.
Değil mi? Ters düştüğü falan, disleştiği. Denk gelmiyorum yani.
İçten içe birine kurulmuş ama ima olarak birisi var orada kesin zaten de.
İma olarak kurulmuş birilerine de kimi kastediyor o merak uyandırıcı.
Kim acaba? Kafasına sıkacak mı acaba? Onu merak ettim.
Biz ayrı diyarda kimler Geceden sıkıldım odama çağırdım akşama güneş.
Of!
Abi o geçiş neydi öyle?
Kana.
Efsane geçiş. Arkadaş bu görüntü yönetmeni beni çok yükseltti.
Kim kim birader? Görüntü yönetmeni kim abi?
Akıl almaz. Bu var ya, bu çok farklı bir kafa.
Bir baksana.
Aşırı profesyonel. Yalnız bayağı insan çalışmış ha. Çok büyük bir prodüksiyon var. Çok sağlam bir prodüksiyon bu.
Dur şimdi bak. Video açıklamasından sonra written and directed şey written değil mi?
Samet Porsuk.
Samet Boz. Ya şeyi senaryoyu yazan da o klip senaryosunu. Güzel yazmış birader.
Senaryoyu yazmış o. Zaten şu an hani ayakta alkışlıyorum adamı. Onun haricinde şimdi V F X'çi var ama görüntü yönetmeni diye birisi yok.
Şey de güzel ama. Post Pro Post Prod da iyi bak. Post Prod Kerem Emre Kopuz.
Abi inanılmaz bir çalışma var.
O, o kardeş de iyi.
Produced by Badger Film.
Color'a çok yükselemedim diyeceğim de o kırmızı sahneler falan o coloring'i iyiydi onlar.
Helal olsun. Tabii tabii o bir, bir tane daha sahne var. Böyle metromsu gibi bir şey var. Arkada birileri var.
Ha şey maskeli maskeli.
Bir yerde mavi var. Maske yok.
O çok tanıdık ya.
Nakaratı söylediği bir sahne vardı. Bu tarafta mavi ışık, bu tarafta kırmızı ışık geliyor.
Ha.
Orasını da çok beğendim ben. Geçişler efsane. Hani bu geçişten kastım da şey değil. E, Premiere Pro'daki transition'lar değil. Adamların inanılmaz bir fikir ortaya koymuşluğu durumu söz konusu. Yani mesela kamera kan, kanı çekiyor. Kandan sonra patronun arkadan ensesi gözüküyor falan. Ondan sonra bir tane kamera lensinin yuvarlağından başka bir yere geçiş vardı. Oraya da aşırı yükseldim. Yani bunların sadece yapımı değil, aynı zamanda bunları düşünmek de çok farklı bir kafa yani.
Yani.
Gerçekten alkışlıyorum yani.
Şey ama metroda vardı ya maskeli adamlar falan.
Orayı hatırlayamadım tam şu an.
Arkası yani beyaz maske takmış adamların önünde söylüyordu bir tane metro içinde.
Ha işte aynı or- orayı kastettim aynen.
Ha. Orada ya birilerine maske taktırmak Jack Boys'un kapağından beri artık hiçbir şeye yakıştıramıyorum. Ya. O işin zirvesi o ya.
Evet, katıldım.
Yani birçok klipte de gördüm. Şeyde Muti de kendi mi takıyordu, birilerine mi taktırıyordu falan.
Ona katıldım evet.
Her şey sanki ona atıfmış gibi. Blade Runner gibi bile.
<laughs>
<laughs> Harbiden Blade Runner gibi. Yani bütün maskeli hikayeler, yani tamamen yüze renkli maske falan hep bana Jack Boys'u hatırlatıyor.
Ama aslında e, müzikteki maske durumları bence Jack Boys değil de.
Yo, the, the şey değil, drill müzik gibi falan değil. Yani maske taktım, kar maskesi, şarkı söylüyorum değil. Mesela böyle cool duruyor ya, takım elbise ama üstünde pembe maske var, kafada görünmüyor falan.
Aha,
O tarz vibe'ların hepsi Jack Boys'u hatırlatıyor bana.
anladım. Olabilir.
Referans noktası gibi olmuş adam.
Maskeyi ya maske takıp onunla bir estetik yaratmaya çalışan çok fazla, hani müzikte çok fazla kişi görüyoruz aslında. Ya da sadece müzikte değil yani genel olarak maskeyi çok estetik bulma durumu söz konusu. Yani filmlerde görüyoruz, dizilerde görüyoruz, müzikte görüyoruz. Sürekli gördüğümüz bir şey yani. Bir yerden sonra da boku çıkmaması lazım tabii.
Güneşim.
Bilmezdim bu kadar önemli olduğunu bulmanın bu işi. Onunla bununla yatarken baktım ki silindi bu resim. Kaybettim sonunda inancım cesetler kazmayı küreği. El alem abi dahi, el alem dahi kafi. Hep kaprisli ve hain, dön git aile dahi abi. Sarma kafa sakin, ben kaç savaştan gazi. Bu sürtük Kawasaki, ver kazık bari nafi. Bari nafi. Kim ister senin yerinde olmak ha?
İşte bu da bu rhyme'ı seviyorum der.
Ha.
Geçen patron şeyinde videosundaydı değil mi? Kafiyeleri biraz eleştirmiştik.
Evet.
Bu tam işte tadında.
Aynen.
Ve Şehinşah şey fazla yapsa da yormuyor ama o hani Şehinşah'tan kaynaklı yazım stilinden falan.
Tabii tabii hiç şey yapmıyorum. Hı hı.
Patronun da yazım stiline uygun bu. Hani bir yerde akacak, bir yerde de double rhyme olacak.
Evet.
Bütün verse double rhyme değil de sanki şey beni hissetmiş gibi bu şarkıda yükseldim bak.
Hı hı.
Bak double rhyme oldu sonra bitti birader.
Evet. Çok uzun sürmedi.
Tek bir tek bir dörtlüktü. Kapattı konuyu.
Aynen aynen.
Ve doyurdu seni. Şeyde verse'te bir yere kadar getirmişti.
Hı hı.
Burada da doyurdu. Yani son lokmayı verdi. Tamam dedi.
Şu sahneler de efsane bu arada ya.
Şarkıyı azmet.
Yani bu arada yani şu sahneyi yaratmak için de iyi bir para harcaman lazım, tamam mı?
King of Rap değil de King of Clips gibi <laughs> anladın mı?
Ya bu şarkıda öyle bir şey ki yani şu an King of Rap'i izliyoruz ama aynı zamanda görüntü yönetmeni de King of görüntü yani, anladın mı? <laughs> King of Visual yani şu an. Kafayı yedim yani. Ben T R'de böyle güzel bir klip gördüğümü hatırlamıyorum. Gördüysem de sadece bunun seviyesindedir. Yani bu şu an top zirvede benim için. Vallahi alkışlıyorum. Şarkıyı da bu arada çok sevdim yani. Şu an her şey çok iyi gidiyor. Şu an mutluyum yani.
Benim <laughs>
<laughs> Şu an mutluyum yani. <laughs>
benim sevdiğim klipleri anımsamaya çalıştım da şey vardı, B G'nin klibi vardı.
Hmm.
İki telefon bir bad bitch.
Oo, çok güzel klip.
Onun klibi çok iyiydi.
Çok iyi klip.
Ondan sonra ne vardı böyle başka üst düzey klip T R piyasasında?
<clears throat> Valla Ezhel'in birkaç tane çok güzel klibi var. Uzi'nin klipleri şey biraz hani basic ama çok kaliteli. Yani çok kaliteli yapıp basic yani.
Çok basic kalıyor. Para harcamıyor yani bence klibe.
Onlar da çok iyi. Yap.
Yani böyle şey yok. Tepki yapıyor bak. Tepki kliplere iyi para harcıyor. Kendisi de şey background'da çalıştığı için efektler mefektler konusunda iyi olduğu için kendi de uğraşıyor.
Ha. Anladım.
O da prodüksiyonluymuş gibi gösteriyor. Ama hani böyle zirve klipler deyince aklıma çok fazla klip gelmedi T R'de.
İşte o de, ya benim de şu an çok aklıma gelmedi. B G'nin klibi çok fazla iyiydi.
Hepsi çünkü bir skalada kalıyor.
Aynen. Bayağı iyi bir klipti. Ama mesela ben bu klibi tercih ederim. Neden? Çünkü ben akşam görüntünü daha çok seven bir insanım. Yani ışık kullanımını çok seven bir insanım. Şimdi B G'nin klibi gündüz bir klip olduğu için ya zaten her şey çok güzel.
Zaten Güneştepe'de.
Okey yani malikane çok iyiydi falan. Ama burada ek olarak hani insan yapımı, ışık kullanımı olduğu için, o atmosferi yarattığı için burada işin içine görüntü yönetmeninin ve arkada çalışan insanların yeteneği ve vizyonu giriyor.
Atmosfer yaratman lazım. Sanatsal bakış açısı giriyor aynen.
O bakış açısını çok seviyorum zaten. O yüzden gececi olduğum için de bu kulübe aşırı yükseldim. Neyse.
Baya baya iyi klip ama baya iyi klip.
Bayağı efsane ya. Daha biraz daha süre var.
Ya patrondan bağımsız olarak o diğer arkadaşlar başka başka bir iş yapmış yani.
Bakalım neler göreceğiz. Müthiş yani. Ben ayağa kalkıp tebrik ediyorum yani. Daha ne diyeyim ki yani.
Alkışladım bile.
Alkışladım yani. Sonunda bir daha alkışlayacağım.
<laughs>
<laughs>
Sersem. Bu Big Boss Man. King of Rap man. King of Rap.
O da çok güzel ha.
Çok iyi bir fikirmiş yalnız.
<laughs> Mikrofonla bıçak güzel.
Çok çok güzel bir fikir. Abi bu bak, bunlar çok güzel fikirler ya. Bu nedir ya?
Düşünülmüş şeyler ya.
Mikrofonun ucunda bıçak var. Efsane fikir ya. Bayıldım be.
İşte farkı böyle ufak detaylarda yaratıyorsun.
Evet. Tabii tabii aynen. Yani bu görüntüden yani sadece teknik olarak anlamak değil. İşte bu bir vizyondur yani.
Hı hı.
Patronun bir patron olduğunu, boss olduğunu ve rap'in kralı olduğunu anladım yani ben şu an.
Senaryo da çok iyi yazılmış, güzel uygulanmış birader.
Evet.
Biz, biz de klip çektik, <laughs> değil mi?
Harika fikirler. Yani ben o yüzden çok yükseliyorum, anladın mı?
<laughs> Az buçuk.
O aşırı yükseliyorum yani şu an. Hani benim bu klipten öğrenecek çok şeyim var. Ne diyeyim yani.
Aa,
Oo.
şu cekete çok hasta kaldım ya.
Beat çok iyi be. İstemezdim olmak senin yerinde. Yeah. Badger Film. Helal olsun. Helal olsun. Ustalık. Ustalık eseri.
Klip çok iyiydi ama birader ya.
Şimdi parçaya gelecek olursak yani ben beat'i bayağı sevdim. Patronun flow'larını da bayağı sevdim. Yani beni düşüren hiçbir şey yok.
Bir tık şey ama o nameler yoruyor. Bir de beat'in şey arabesk vibe'ı bir tık daha canlı olabilirdi yani.
Nameler bir tık olmasa ya da arabesk vibe'ı mı daha canlı olsaydı yoksa?
Hani kemanlar vardı ya, daha böyle sert ya da mixle daha yükseltilmiş sesler olsa belki daha iyi olabilir.
Aha. Daha belirgin olabilirdi. Evet evet. Evet çünkü yakışmış o arabesk tatları çok güzel beslemiş yani şarkıyı.
Hı hı.
Fırtına öncesi sessizlik, bak ben buna derim işte.
Ama
Yani fırtına öncesi parçasında hani belki izleyenler olacaktır. O parçada ben fırtına öncesi sessizliği alamamıştım. Ama fırtına öncesi sessizliği burada aldım gerçekten. Şu an King of Rap albümünü daha bir heyecanla bekler oldum yani.
şey sanki daha iyi olurdu. Fırtına Öncesi şarkısını çıkarmasa, bu şarkının adı da Fırtına Öncesi olsa, albümün adı da King of Rap olsa belki çok daha iyi olurdu.
Aha. Heh, o zaman çok daha iyi olurdu. Aynen. O zaman çok daha iyi olurdu ama King of...
Ama o zaman da belki çok fazla hype'lamış olurdu bu şarkıyla. <laughs> Albüm yetersiz kalabilirdi.
Evet olabilir. Ya bu, bu da mesela büyük ihtimalle albümün en iyi parçalarından bir tanesidir kesin.
Aynen.
O yüzden orada aşırı bir hype yapmamak is- istemiş olabilir.
Bir de adını vermiş zaten değil mi?
Çünkü öyle yapsaydı dediğin gibi yani çok büyük bir beklenti olacaktı.
Ne gel ardından ne gelecek ya?
Aynen. Bundan sonraki parça gerçekten rap god'lımsı bir şey beklersin falan.
Da. <laughs>
O da olmaz tabii. Ama benim artık şu an King of Rap albümünden beklentim arttı. Fırtına öncesinde bu albüme dair beklentim biraz azalmıştı. Şimdi arttı. Bunun için zaten patronu tebrik ediyorum. Vizyonu çok iyi.
Sevdikten oldu sanki, sevgimi oldu mani.
Bayağı iyi yani.
O kalp bir beton cam değil.
Ne diyorsun?
Ben de ufak bir eleştiri yapacağım.
Tamam.
Verse'ler yetersiz geldi biraz. Yani yetersiz derken az geldi yani.
Allah Allah. Doyum, doyamadım o anlamda mı yoksa yetersiz mi?
Hem doyamadım hem de az geldi. Yetersiz derken kötü olmuş anlamında değil, kısa olmuş anlamında.
Ha.
Doyurmadı yani.
Onu bence niye hissediyorum biliyor musun?
Sonun nakaratlı kısımlar çoktu. Nameli yani düşük melodili nakaratımsı yerler çoktu.
Hı hı. Çok fazla durdurduk. Belki o yüzden hissediyor olabilirsin onu.
Ha, o da olabilir ama genel olarak o hissi aldım yani. Sürekli rap duymadım. Çok fazla şey duydum. Nakarat duydum.
Ha, anladım.
Ondan kaynaklı. Daha böyle coşkulu verse'ler istiyordum ben.
Ya tabii şimdi videonun başında da söylediğim gibi King of Rap çok aşırı iddialı bir isim. Bu kadar beğenmiş olmama rağmen şu soruyu tabii ki de kendime soruyorum. King of Rap ismine yakışır bir parça mı ya da bunun beklentisini karşılayabilir misin? Bilmiyorum. Ee, o konuda bir tık olumsuz bakabilirim olaya.
Ha,
Çünkü rap'in kralı parçası değil bu şimdi.
şey ayrı yorumlarız bak. Yani normalde şarkıyı puanlıyoruz ya beğenme beğenmeme skalasında. Orada vereceğim puanla King of Rap isminden beklentimi karşıladı mı ya vereceğim puan aynı değil.
Heh, işte aynen. Orası farklı puanlar verilecek bir nokta.
Orada biraz işler değişir.
Aynen. Onun dışında yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Playlist'e alırsın.
Playlist'te kendi rızamla alırım ve hep dinlerim yani.
Sen ama bunu playlist'ten dinlemezsin. YouTube'dan dinlersin gibi geliyor bana. <laughs> Yani izleyerek dinlersin.
Ha evet, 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 evet.
<laughs> Ben, aç, ben açarım onu şeyden Spotify'dan da.
Şu an aynen aynen. Ben bunu Spotify'dan açmam, YouTube'dan açarım.
Sen bunu açmazsa YouTube'dan açarsın.
Çünkü bu görüntüleri defalarca izleyip oradan bir şey kapmaya ve öğrenmeye çalışırım. Ustalık eseri bir klip. Kaç puan veriyorsun?
Kaç puan veririm? Şarkıya vallahi yüksek puan. sekiz nokta sekiz yani dokuzlara yakın bir şey hayal ediyorum.
Evet.
Şarkı olarak bayağı gayet iyi. Ama King of Rap isminden beklentiyi karşıladı mı dersen onda yedidir o da yani o da.
Yani normal puanı sekiz nokta sekiz mi?
Şarkının puanı sekiz nokta sekiz. Ama bu ismin hakkını verebilmiş mi dersen King of Rap orada düşüyor puan.
Tabii. Katıldım.
Şarkıdan bağımsız olarak.
Benim için de parça bu arada hani dokuzdan sekiz nokta dokuz müzik yani, e, şeyden bahsediyorum. Tamamen şarkıdan bahsediyorum. Klip zaten onda yüz falan yani. <laughs> Ya onda on değil, onda yüz yani benim için klip.
Ama
Parçanın beklentiyi karşılamama durumunda da yine aynı düşünüyorum. yedi yedi buçuk arası. Ama King of Rap is-, yerine başka bir isim koyulsa ben bu parçaya dokuz koyarım. sekiz nokta dokuzdan sıfır nokta biri kırmamın da sebebi belki o olabilir yani.
şeyi de öngörebilmesi lazım ama. Yani ben bu şarkının adını ve albümün adını King of Rap yapıyorsam benden cayır cayır rap bekleyecekler, anladın mı?
İnsanlar da aşırı bir şey bekliyorlar.
Yani onun da farkında, o farkındadır diye tahmin ediyorum.
Tabii canım, farkındadır abi. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi adam King of Rap diye bir albüm yapıyor. Şimdi ortalama on şarkı varsa eğer, ben bu albümden en az yani on şarkı varsa atıyorum yedi sekiz tanesinin çok iyi olmasını bekliyorum. Hatta ve hatta yani dediğim gibi yani bu ismin abartılılık seviyesinden kaynaklı yani. Albümün her şarkısının iyi olmasını bekliyorum abi ben. Bütün şarkılar iyi olmalı bence. Çünkü şimdi böyle şöyle de bir durum var.
En azından buram buram rap olmalı.
Heh.
Bir de şey katiyen be- baştan söyleyeyim, katiyen beklemiyorum. Hani Afro trap beatler falan hiç beklemiyorum.
Aa, yok yok yok.
Aman aman.
Has rap olacaksa olsun.
Şey, şeyi de beklemiyorum ben. Afro trap'e işte böyle rap yapılır tarzında böyle hani gövde gösterisi.
Heh. Aman.
Ya Afro trap'in üstünde gövde mövde göstermeyin.
Aman aman aman.
Siktir edin, boş verin.
Yok abi sen saf rap yap.
Ha, boom bap yap daha iyi yani.
Zaten hani patron e, yeni çıkmış bir adam değil.
Zaten
Sonuçta profesyonel zaman ne kadar çok uzun yıllardır bildiğimiz sağlam rapçi olarak bildiğimiz birisi. O yüzden yeni albümden has rap bekliyoruz yani.
rap abi rap.
Rap.
Anladın mı?
Bunun gibi şeyler olursa heh, en az bu olsun.
Bu, bu ve daha iyileri. <laughs> Anladın mı? En az bu daha iyileri.
Aynen.
Daha uzun verse'ler, daha şey akıcı flow'lar, daha uzun flow'lar falan.
O zaman var ya bu arada aynen.
Sürekli flow değişimleri vesaire.
Evet.
Dolu dolu bir rap yani.
Flow çeşitliliği bekliyorum ben bu albümden. Ama beat çeşitliliği de bekliyorum bu arada. Ben bu beat'i bayağı sevdim. Fırtına Öncesi benim için çok düşük bir parçaydı ama bu onun iki, üç, beş katı daha iyi bir parça bence.
Hiç güzel aynen.
Aa, bir de ne diyecektim abi? Heh, yani eğer diğer şarkılar da bu seviyede olursa, bu kalitede olursa Türkçe rap'teki en iyi albümlerden bir tanesi olur.
Tabii yer alır. Hepsi bu ayardaysa yer alır.
Bu ayardaysa. Ha tabii bunu zor yapması zor bir şey de.
Yükseklerden girer yani. Albüm listesine de yükseklerden girer.
Aynen.
Bu arada geçen konuştuk ya albüm muhabbetini. Bayağı albüm geldi sonra benim aklıma. Bayağı bayağı albüm varmış yani.
Ha.
Hatırlamadığımız da çok albüm varmış.
Tabii tabii sonradan ben de düşündüm. Sevdiğim herkesin bütün albümlerini düşündüm. Oraya koyacak çok şey buldum yani. Neyse.
Yükseldim yani. Bak geçen hafta diyordum ya hani albüme karşı hype'lanıyorum diye.
sekiz nokta sekiz, sekiz nokta dokuz. Hı hı.
Şu an daha da hype'landım.
Evet.
İnşallah hype'ım kaçmaz yani.
Umarım, umarım. Patrona sevgiler, saygılar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tupaktör.
Kendinize dikkat edin. Tupac Tör.
Yeah.